De sizlerle yüksük çorbası yapıyoruz. Yüksük çorbamızın içerisine üç yemek kaşığı ayçiçeği yağı, iki yemek kaşığı tereyağı, sonra dört beş diş sarımsak ezilmiş şekilde, e, kavurmaya başlıyoruz. Ardından bir yemek kaşığından çok az yemek salçamızı ekliyoruz. Kavuruyoruz salçamızı kısık ateşte. Daha sonra nohutlarımızı ekleyeceğiz. Ardından iki buçuk su bardağı nohutumuzu, daha önceden haşladığımız nohutumuzu ekliyoruz. Sonra kavurma işlemine devam ediyoruz. Kavrulan nohutlarımızın üzerine bir buçuk, bir buçuk litre suyumuzu ekliyoruz.
Daha sonra çorbamızın baharatlarını ekliyoruz. Pul biber, karabiber, kimyon, kuru nane ve tuzu bir tatlı kaşığı olacak şekilde ölçülere ayırmıştık. Onları ekledik. Daha sonra bir taşım kaynamasını bekledikten sonra orta boy büyüklükteki bir limonun suyunu sıkıyoruz. O limonun suyunu da yine kaynattığımız suyumuzun üzerine ekliyoruz. Daha sonra bir buçuk litre suyumuza ölçü olacak şekilde dört su bardağı büyüklüğündeki ölçtüğümüz mantılarımızı suyla buluşturuyoruz.
Mantılarımızı suyla buluşturduktan iki üç dakika sonra haşlanmaya başladı. beş dakika normal bir şekilde haşlandıktan sonra altını kapatın. on dakika demlenmesini bekleyin. Ardından servis edebilirsiniz.
Herkese afiyet olsun. Çorbamız servise hazır. Deneyecek olan herkes umarım tariften memnun kalır. Biz Ramazan'ın üçüncü günü yüksük çorbası yaptık. Sizler de deneyip memnun olursanız beğenilerinizi, abonelerinizi ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Teşekkürler. Hayırlı Ramazanlar.